Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Ant içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Fek, omza. Esas duruş.
Sağ ol. Tebrik ederim. Sağ ol.
Geçin. Geçin.
Çektirenler müsaade etse bize çeksek.
Üçüncü grup sola dön. Yerlerinizde koşar adım. Marş marş. Bölük bir adım ileri. Tebrik ederim. Sol. Sol. Tebrik ederim. Sol. Sol. Tebrik ederim. Sol.
Koçum benim, canım benim, yerim seni yerim.
İleri. Bak. Tören rahat.
Şuradan çekeyim.
Evet arkadaşlar onlar.
Öksürüyor mu hala? Hayır ya, ben alıştım. Hiç durmuyor.
Evet, ne istiyorsun?
İyice bir yemek.
Nere var ki güzel yemeği? Güzel yemeği görmedik Samsun'da.
Hacıya gidek ya.